Gaziantep Üniversitesi TurizmOtelcilik Meslek Yüksekokulu olarak bünyemizde bulunan 2 bölüm ve 4 program çapında trimester eğitim sistemine devam etmekteyiz. Bizi tercih eden öğrenciler aşçılık programı, ikram hizmetleri programı, turizm ve seyahat eğlence hizmetleri, turizm ve otel işletmeciliği programında eğitim görmektedirler. Bir akademik yılı 3 dönemde bitirmekteyiz. Son 2 dönem 6 ay olmak suretiyle öğrencilerimiz iş yeri uygulama eğitimlerini gerçekleştirmektedir. Bununla ilgili olarak protokollerimiz Gaziantep içerisindeki 4 ve 5 yıldızlı oteller bünyesinde gerçekleşmektedir. Öğrenciler eğer şehir dışı isterlerse Antalya tercihleri de bulunmaktadır. Aşçılık, ikram, turizm otel işletmeci öğrencilerimiz 4 ve 5 yıldızlı otellerde işbaşı eğitimlerini gerçekleştirmektedir. Turizm ve seyahat hizmetleri öğrencilerimiz ise Gaziantep içerisindeki A grubu seyahat acentalarında iş yeri uygulama eğitimlerini gerçekleştirmektedirler. Eğitimlerimiz teorinin yanı sıra uygulamalı eğitimlerimizi de bünyemizde bulunan uygulama otelinde gerçekleştirebilmekteyiz. Kat hizmetleri dersimizi, otellerin giriş ve çıkışları, check-in check-out saatlerinde öğrenciler yine uygulamalı eğitimlerini bünyemizde gerçekleştirmektedir. Bununla birlikte bünyemizde bulunan Seyirtepe tesislerinde öğrencilerimiz gerek mutfak gerekse servis uygulamalı eğitimlerini burada gerçekleştirebilmektedir. Gaziantep bünyesinde nitelikli personel yetiştiren bir okuluz. Turizm elçilerini yetiştirmekteyiz. Öğrencilerimiz turizm sektöründe kendilerine yer edinmek isterlerse, bu sektörden, hizmet sektöründen devam etmek isterlerse paydaşlarla beraber, gerek iç paydaşlarla gerek dış paydaşlarla ortaklaşa bir çalışma yürütmekteyiz. Turizm İl Kültür Müdürlüğümüzle, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği ile, Gaziantep Rehberler Odası Birliği ile de ortak hareket etmekteyiz. Mevcut olduğumuz müfredatlarımızla beraber sektörün ihtiyacı olan kalifiye personeli sektöre sağlama misyonu taşımaktayız. Turizm sahnesinde kendinize bir yer açmak istiyorsanız sizleri sabırsızlıkla beklemekteyiz.